Ne yazıyor lan?
Okuyamıyor ki böyle tutunca.
Kafasına, zamanı tutmaya, vedaya uçmaya, geride kaldılar, geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım, kasvetli şehirler. Başka bir evrende, en güzel halinde, sen hayata gülüş, ben daha biteceğim. Gölgünüm halinde, üşüyorum gövdemde, henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Kapat. Ufak bir net. Hakkını vermiş
Hakkını verdik. Her şeyin hakkını veriyoruz zaten. Hep mutlu olun arkadaşlar. İnşallah. Hep mutlu olun.
Mezara gelince.
Mezara gelince olacağız inşallah. Herkes sözünü unutma lütfen. Ne sözü verdik ki herkese?
Arkadaşlar söz verdiğim sözü. Bir dakika şimdi ben basmakta ne şimdi bilmiyorum ya. Ne oldu?
Oğlum önünü kessene. Kes önünü bro. Selektör çaksana sağda insin ya. Vallahi.
Çevir dayı bana. Çevir bana. Arkadaşlar içiniz ve gönlünüz rahat olsun. Bölümleri izlediğinizde sizin için ne kadar çaba gösterdiğimi çok iyi göreceksiniz. Yani sadece içiniz rahat olsun diyorum. Ama aramızda. Gerçekten içiniz rahat olsun. Buradan Brezilya'ya kucak dolusu sevgiler. <laughs> Baba yeni gidiyor sevgiler.
Yo var ya.
Nereden dönüyorsun? Bir dakika.
Kanka sağdan geçeceksin. Sağdan. Bu yoldan devam et. Kanka sağdan.
Yüzde konuşuruz. Aferin.
Berkan teşekkürler demiş.
Berke'nin sizi yer yer. Kedicik seni yer diyorum ya programda.
Arkadaşlar şimdi ne desem yanlış anlaşılacak. O yüzden bir şey yapmayacağım. Bir yorum yapmayacağım bu konu hakkında.
Tamam burada.